Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarına şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Evet, şöyle bugün sizlerin karşısına büyük anaç yılbaşı kızımla geldim arkadaşlar. Dört renk olan. Ne yapıyoruz arkadaşlar yaz gününde yılbaşı çiçeklerimizi? Evet, yaz gününde yılbaşı çiçeklerimizi bakın. Bu şekilde bir fısfıs sayesiyle sade normal oda ılıklığında bulunan bir su ile dallarını bu şekilde haftada bir kere nemlendiriyoruz. Neden nemlendiriyoruz arkadaşlar? Şuradaki boğdularından şöyle buralarından bu nem sayesinde vitamin alacak arkadaşlar. Kışa daha güzelleşecek, daha gürleşecek. Şöyle gördüğünüz gibi bütün dallarını bu şekilde nemlendiriyorum. Bunu haftada bir kere yılbaşı çiçeklerine akşamları yapıyoruz. Bunu unutmayalım. Eylül ayına kadar bunu bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Eylül ayında artık havalar serinlemeye başladığı için o zaman yapmayız. Bu şekilde haftada bir kere yılbaşı çiçeklerimizin dallarını bir su püskürtücü yardımıyla nemlendirelim ve dalları daha kuvvetli olsun arkadaşlar. Ve haftada bir kere de sulamamız yeterlidir. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.